Beyin ölümü sonrası biliyorsunuz mevcut mevzuata göre ailedeki yakınlardan birinci, ikinci derece akrabadan icazet yani onay almak söz konusu. Bu onayı verenler %58 düşmüş durumda pandemide. Ciddi bir düşme. Ayrıca nakiller de düşmüş durumda. Nakiller de hatta canlıdan nakiller ki en fazla da yapılan nakiller canlıdan, onlarda da %26 düşme var. Bunu bu şekilde artık gerekçelerini ifade edip tekrar pandemi öncesi sayılara kavuşmak lazım. Neydi o sayılar? 3850 civarında bir yılda böbrek nakli, bunun %22'si kadavradan, beyin ölümü sonra gerçekleşen kadavradan, %78'i canlıdan. Şu anda 22 bin küsur vatandaş şu röportajı yaparken böbrek nakli için sıra bekliyorsa toplam 62 bin diyalize gelen vatandaş içinden ciddi bir rakam. Tedirginlik. Şu hastane başından beri pandemi hastanesi, hizmet hastanesi. Bu pandemi hastanesinde artık 13 ayda çok şeyler öğrendik. Artık her türlü tedbiri alıyoruz. Türkiye'mizde 90 tane organ nakli merkezi var. Bir tanesi de burası. Ve yaptığımız 100 böbrek nakliyle ilk ona girebiliyoruz. Şimdi ne yazık ki bir kat tamamen dolu Covid hastası. Ama tedirginlik, onlar tamamen izole edilmiş durumda. Organ nakli için bir süreç var. O süreçte immünolojik testler için, doku uyumu için gerekli. O da bir zaman alıyor. Bu zaman alan olay için tedirginlik var. Ben hastaneye gidersem Covid kaparım diyerek. Artık öğrendik bu işi. 13 ay geçti. Mutlaka bu tedirginliği buradan Sayın Müftüm yardımcımla birlikte ilan ediyoruz ki tedirginlikler bir tarafa bırakılsın. Artık gelin o ötelemiş olduğunuz organ bağışlarını yapın ve de ülkemizde daha çok verilmiş bir organla yaşayanların sayısı artsın.
Normal durumlarda ölü ve diri kimselerden parça ve organ alınarak onlardan faydalanılması insan saygınlığına ve kerametine uygun görülmediği için şiddetle din tarafından karşı çıkılmıştır. Ancak zaruret durumunda, gereklilik durumunda, ihtiyaç durumunda zaruretin mahiyet ve miktarı ölçüsünde bu hüküm değişmektedir.
O halde bazı şartlara uyulmak kaydıyla hayatı ve hayati bir uzvu kurtarmak için başka çare olmadığında kan, doku ve organ nakli yolu ile tedavinin caiz olduğu, yani helal olduğu hükmüne varılmıştır. Dinimiz mani olmanın ötesinde bunu teşvik etmektedir. Kendimize, topluma ve yaratıcımıza olan sadakatimizi göstereceğimiz en önemli davranışlardan birisi de organ bağışında bulunmaktır.